Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu tarafından Trakya Ateşi konseri gerçekleştirildi. Topluluk iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı sanat sezonunu Trakya Ateşi konseriyle açtı. Trakya Ateşi konseri Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu konser salonunda gerçekleşti. Sanatseverlerin yoğun ilgi gösterdiği konserin sanat yönetmenliğini Yıldıray Öztürk yaptı. Edirne Belediyesi Modern Dans Topluluğu dansçıları da konserde performans sergiledi. Topluluk Müdürü Gökçe Bahar Ercan, sezonu Trakya insanı gibi coşkulu bir konserle açtıklarını, farklı konseptli konserlerle sanatseverlerin karşısına çıkacaklarını söyledi.
Evet, e, bu akşam sezonun, sanat sezonumuzun e, açılış konserini gerçekleştirdik. E, ilk konseri e, istedik ki e, Trakya insanı gibi coşkulu, neşeli, hareketli ezgilerden oluşan bir e, repertuardan oluşan bir konser olsun. Bu nedenle ismini Trakya Ateşi koyduk açılış konserimizin. Bu akşamki e, repertuarımıza tabii ki isminden de anlaşılacağı üzere e, Rumeli türkülerinden e, canlı, hareketli ama bazen hüzünlü Rumeli türkülerinden oluşan bir repertuarla sanatseverlerin karşısında olduk. E, bu akşam bizlere e, Edirne Belediyesi Modern Dans Topluluğu e, dans sanatçıları da, kıymetli dans sanatçıları da eşlik ettiler. Onların danslarıyla e, daha da bir renklendi e, konserimiz. Onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, bu sanat sezonunda da yine e, kıymetli sanatseverlere farklı konseptlerde e, güzel konserler yapmayı planlıyoruz.
Sevgilim yasına eller bana.